Ben da bayağı kurda yani. Yani dili, dile yansıtmasa da. Ya ben e, Erzurum'un Tekman ilçesinin e, son derece soğuk, <laughs> e, iklimi sert e, bir köyünde, işte Tekman'da doğdum. bin dokuz yüz seksen iki doğumluyum. E, YİBO'larda okudum. Yatılı İlköğretim Bölge Okullarında okuduktan sonra e, lisede Erzurum'da yine yatılı e, bir sistemde okuduk. E, üniversiteyi Ankara'da okudum. Ankara Üniversitesi'nde okuduk. E, sonrasında e, ben özellikle yurt içi ve yurt dışında e, birkaç e, dönem e, çeşitli eğitimler, hem eğitmen olarak hem de e, çeşitli eğitimler için yurt dışında bulundum. E, sonrasında e, sivil toplum çalışmalarında çok yoğun bir zaman dilimi geçirdik. E, yani bir aslında yukarı e, üniversiteden sonra hep sivil toplumun içinde olduk. Yani ister istemez politikanın da hep e, merkezinde olduk. Daha çok e, alanda e, kendimi ifade etmeye başladığım süreç e, belki Türkiye'de birçok kişi içinde olduğu gibi benim içinde olduğu on Ekim Gar katliamıdır. E, o katliamın e, maalesef e, ateş bizim de olduğumuz bir merkeze düştü. Aslında herkesi çok ciddi manada etkiledi. İşte ailemden birini kaybettim. E, çok yakın dostlarımızı kaybettik. E, sonrasında on Ekim Barış Derneği'ni kurduk. on Ekim Barış ve Dayanışma Derneği'nde o süreçte eş başkan olarak e, bulundum. E, o dönem üç dört yıl Türkiye gündeminde e, çok hızlı değişimden dolayı bazen çok büyük katliamlar, büyük acılar maalesef unutulabilecek boyutta ya da hemen gündemin, ki öyle oldu zaten. E, Gar katliamından sonra birkaç gün sonra, işte yirmi gün sonra yedi Haziran'ın yenilenen seçimi oldu ve dolayısıyla seçim gündemine geçti. O süreçten beri halen e, halen bugün sekizinci yılını bulmamız lazım. otuzdan fazla tedavisi de devam eden yaralı var. Halen yatağa bağlı durumda olan arkadaşımız var. E, sonrasında İnsan Hakları Derneği e, yönetimlerinde e, yer almaya başladık. Oralarda çalışmaları yürüttük. E, on Ekim Gar katliamından sonra Xira Enkare, Ankara'nın Karası belgeselinde hem yapımcı hem yönetmenlerinden biri olarak e, bulunduk. E, Bunun yanı sıra e, Kürtler, e, Aleviler, ötekiler anlamında birçok organizasyon yaptık. Birçok sivil toplum çalışmasının içinde olmaya çalıştık. Konferanslar ayarlamaya çalıştık. Yurt içi, yurt dışındaki e, mücadele alanlarına katkı ve destek sağlamaya çalıştık. E, benim siyasete e, Bu nedenli yaklaşımın sebebi hakikaten e, asıl ve karar verme şeyim Davutoğlu'nun e, yedi Haziran'la e, bir Kasım arasında e, ben ne olacağını söylesem yer yerinden ne olduğunu söylesem yer yerinden oynadı, oynar söylemiydi. Biz o süreçte on Ekim e, Derneği olarak e, ve avukatlarımız olarak biz Davutoğlu açıklama şeklinde aslında o konuda onun da e, tanık olarak onun hakkında suç duyurusunda da bulunduk. E, Dolayısıyla e, bu bizim artık e, başka bir alanda Türkiye'nin birçok gündemi içinde kaybolan gündemlerin e, kaybolmaması için e, daha önce de e, hikayesi, felsefesi daha önceki e, gelenekten gelen partilerle bir e, olan ve bu konuda sürekli aslında ötekileri e, e, sıkıntı yaşayan e, insanların yanında bulunan bir Yeşil Sol e, Parti'nin e, hem söylemi hem şeyi bizi, bizi çok e, zaten mutlu etmişti. E, bu söylem üzerinden e, biz de buradayız. E, sürecimiz aslında bu, ufaktan böyle geldi yani. E, bizim temelde hak arayışı söylemi Türkiye'de hak arayışındaki mücadele e, pratikte bir sonuca dönmediği için e, geçmişin sorunları bugün de aynı şekilde dile getiriliyor. Ancak şunu söyleyebilirim. E, bir taraftan da Türkiye'de sorunlar çözüm e, geliştirilmediği gibi dört yıl önceye bir yığın yeni sorunla, e, daha önceki sorunların üzerine kat be kat sorunlarla bir sokağa iniyoruz. Tabii ki güncel konulardan e, e, daha önce temel toplumsal hayatı direkt etkileyen, insanların psikolojisini ve bakış açısını direkt etkileyen, e, geçmişinden gelen, e, getirilen bir Türkiye'nin birkaç nesildir e, sürdürülen sorunları da e, dile getiriyoruz. E, dolayısıyla biz öncelikle Türkiye'de gündemin çok ciddi manada ekonomide olduğunu görüyoruz sokakta. Yani korkunç bir derecede sokakta oluyor. Ekonomi hep çok önemli bir gündemdi ama artık e, bıçak kemiğe dayandı dedi birisi. Hatta artık kemikte de durmuyor noktasında. E, dolayısıyla ekonominin de e, çok altının çizildiği bir durum ve artık bunalmıştık. Seslerinin dinlendirilmediği, bir Sadi Şirazi örneği vermişti birisi dün, diyor ki padişahın e, yatağının zülüfleri işte yani perdeleri o kadar artık gözünü karartmış ki diyor sokağı göremiyor. Biz bunu gerçekten de öyle e, görüyoruz. Yani o, e, onun artık e, iktidarın halktan kopuk olduğu, üstenci bir yol izlediği bütün seçim kampanyasının sadece e, güçlü tekelleştirdiği e, yandaş bir medya aracılığı ve ekonomik gücün getirdiği iletişim araçları üzerinden bir bombardımanla bir sürdürüyor. Şu anda sokakta çok bulunamıyorlar. Dolayısıyla biz bunun halkta karşılığını görüyoruz. Halk aslında çok net söyleyebilirim, bir önceki seçimi de daha çok gözlemci ve saha içinde bir Durumda olduk söyleyeyim. Çok daha ciddi bir heyecan var. Çok daha bir kere kararlılık var halkta. Eskiden e, kararsız sö- sö- seçmen söylemi bence daha yüksekti. Şu süreçte gördük ki hayır, bunlar gidecek e, ve bu ekonomiyle de bu iş gitmiyor. Değişim şart ve bu konuda da e, yani Yeşil Sol Parti'ye de inanılmaz bir teveccüh var. yedi Haziran'la bir Kasım'ın arasını sorgulamak için her gün mücadele edeceğim. Ama ayrıca o kadar fazla kadın cinayeti, çocuklarla ilgili zulümler, başka konular var. Yani şöyle söyleyebilirim, hak, e, hak temelli mücadele e, noktasında e, en azından o konuda şekilleneceğiz. Ama ben hep söylüyorum, sokak, e, okul, ders, sıra neresi bir mücadele alanıysa meclis de bir mücadele alanıdır. E, dolayısıyla biz ona göre bir e, yol izleyeceğiz. Eğer bir sorun çözülmüyorsa onun tekrarını yaptığınızda aslında o sorunu tekrar dile getirmiş oluyorsunuz. Kendiniz de tekrara düşmemiş oluyorsunuz. Kadının, çocukların, ötekinin, bütün dillerin, bütün kültürlerin bin bir çiçekli bahçe şeklinde olduğu bir dünya hayali. Bunun mümkün olduğu, bunun sahada karşılığı olduğu, beraber yürüdüğümüz insanların tamamının farklı diller, kültürlerdeki insanlar olduğu hikayesi. Bütün inançlara saygılı, bütün ötekileştirici dillere karşı bir tutumu olduğu için Yeşil Sol Parti, doğayı, insanı koruduğu için Yeşil Sol Parti, katliamlar bir daha yaşanmasını söylemi için Yeşil Sol Parti ve buranın felsefesi barıştır. Hakikaten barış için Yeşil Sol Parti. Kadir, ben senin yapacağını bilmiyordum dedi. Dolayısıyla Kadir öyle bir şey yaptı. Kadir benim ortaokul arkadaşım.